Kıymetli başkanım, değerli arkadaşlarım, İlksan üyesi değerli arkadaşlarım. İlkokul Öğretmenleri Sağlık ve Sosyal Yardım Sandığı İlksan, yetmiş sekiz yıl önce üyelerine konut, sağlık, evlilik, ölüm ve emeklilik gibi yardımda bulunmak üzere kurulmuştur. Yargı kararıyla üyeliğin zorunda olduğu tescil edilen İlksan bugün üç yüz bin üyeye ulaşmıştır. İlksan modelini örnek alarak kurulan ve zorunlu üye aidatları ile desteklenen yardımlaşma sandıkları üyelerine büyük ekonomik ve sosyal imkanlar sağlamaktadır. Bu durum doğal olarak İlksan üyelerinde aidatlarını birikime dönüştürerek kendisinden sonra kurulan yardımlaşma sandıklarında olduğu gibi kazançlı bir yardımlaşma ve emeklilik sistemi beklentisi oluşturmaktadır. Üyelerine İlksan'dan birkaç kat daha fazla emekli ikramiyesi ödeyen yardımlaşma sandıklarının varlığı İlksan'ın yönetsel başarısızlığın en bariz göstergesidir. Geldiğimiz noktada aidatlarımızdan oluşan birikimleri değerlendiremeyen, sürekli zarara uğratılan, hesap vermekten kaçan İlksan'ın üyelerine umut veren bir durumu kalmamıştır. Bu haliyle sandığımızın hangi hedefe doğru yol aldığı belirsizdir. Mali yapısıyla imdat sirenleri çalmaktadır. Sandığın liyakatsiz ellerde olması, üretim ekonomisiyle yüksek kar elde edebilecek alanlara yatırım yapılmaması, sadece faizle, burada altını çiziyorum, sadece faizle üyelerine borç vermekten ibaret bir finansal yönetimi tercih etmesi İlksan'ın üyeleri zarara uğratması için yeterlidir. Bizler İlksan üyeleri olarak geçmiş yıllardaki kaybımızın telafisinin kolay olmasa da hala mümkün olduğunu düşünüyoruz. İlksan için hala umut vardır diyoruz. Güçlü, irade sahibi, tecrübeli ve profesyonel bir yönetimle bu zoru başarmanın mümkün olacağına inanıyoruz. Bu minvalde Tavşanlı'da İlksan üyesi olarak İlksan dokuzuncu il ilçe temsilcilerinde adaylığımı açıklamış bulunmaktayım. Bütün İlksan üyesi öğretmen arkadaşlarımızdan, memurlarımızdan, İlksan'a üyeliği bulunan bütün müdürlerimizden desteklerini bekliyoruz. Biz başarabileceğimize inanıyoruz. Biz bu topraklarda yakılan, bağımsızlık mücadelesinin verildiği bu topraklarda yakılan bağımsızlık meşalesini elimize alıp öğretmenlerimizi en iyi şekilde İlksan'da temsil edeceğimize canı gönülden inanıyoruz. Tüm öğretmenlerimi, arkadaşlarımı, müdürlerimi, İlksan üyeliği olan tüm memurlarımızı selam ve muhabbetle selamlıyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Başkanım.
Teşekkür ederim Sayın Hocam. Değerli basın mensupları, Eğitimciler Birliği Sendikası olarak biz gerçekten İLKSAN'ın uzun yıllar boyunca hiç de iyi yönetilmediğini düşünüyoruz. Ve artık değişim zamanı diyoruz. Özellikle İLKSAN'daki var olan potansiyelin kullanılmadığını ve bu yüzden öğretmenlere yönelik e, iyi şekilde bu işin dönmediğini düşünüyoruz. Ve e, İlyas Akaryan hocamıza da doğrudan destek veriyoruz. Ayrıca siz basın mensuplarımıza da e, sendikamız genel merkez tarafından hazırlanmış olan bu kitapçığı hediye takdim etmek istiyoruz. Burada gerçekten İLKSAN'la alakalı tüm sıkıntılar ve sorunlar içermekte. E, tekrar hem katılmanız için teşekkür ediyoruz ve hocamıza da çıktığınız yolda başarılar diliyorum. Hayırlı olsun inşallah. Ve hocamızın da dediği gibi tüm İlksan üyesi hocalarımızın, memur arkadaşlarımızın seçimlerde oy kullanmasını ve haydi değişim zamanına destek vermesini talep ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Buyurunuz.
Teşekkür ederim abi. Hocam teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Eyvallah.